Gündem Galatasaray'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Galatasaray'ı, Galatasaray'ın gündemini Ali Naci Küçük'le konuşmaya devam ediyoruz. Ali abi merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkürler. Ee, iyiyim. Şampiyon Galatasaray'ın programına hoş geldiniz.
Evet. <laughs>
Ee, yorgunuz ama her yorgunluk böyle dilerim güzel olur. Ee, Galatasaray'ı da e, haklı şampiyonluğu, hak ettiği şampiyonluğundan ötürü emeği geçen herkesi de tebrik ediyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Avrupa'da bu refleksi gösteren e, kulüp sayısı çok az. Geçen yıl Galatasaray Ligi on üçüncü bitirdi. Başkanı değişti, yönetimi değişti, hocası değişti, kadrosu değişti ve şampiyon olmayı başardı. Galatasaray'ın genlerinde bu var. Çünkü sürekli olarak hücre yenileme e, hamlesine imza atıyor. Hep başarıyı arıyor. Eğer başarı gelmezse başkanı değiştiriyor, hocayı değiştiriyor, yönetimi değiştiriyor. Ama e, neredeyse son yirmi yıl baz alırsak iki senede bir şampiyonluğa ulaşan Galatasaray var. Galatasaray camiasını tebrik etmek lazım.
Evet, ben de tebrik ediyorum. Bu sezonun başından bu yana her hafta Gündem Galatasaray'ı çekiyoruz. Ee, Galatasaray'ın kötü olduğu dönemler, dönemleri de gördük. Çok iyi olduğu dönemleri de gördük. Ee, izleyicilerimize, Galatasaraylılara da teşekkür ediyoruz. Ee, sezon boyunca gerçekten çok büyük ilgi gösterdiler programa. Tebrik edelim diyelim. Abone olmalarını da isteyelim.
Tabii ki.
Ee, biraz son maçtan başlamak lazım. Abi ben gerçekten e, Galatasaray'ın çok normal olarak rehavete kapılabileceğini, e, saha içerisinde yer yer düşüş yaşayacağını, çünkü Fenerbahçe'de evet kötü oynuyor, e, çok iyi bir Galatasaray'a denk geldi ama en azından kupa öncesi bir ikincilik hedefi olduğu için e, iyi bir reaksiyon göstereceğini de düşünüyordum. Ama Galatasaray sanki şampiyonluk son maça kalmışçasına son derece etkili, hiçbir şekilde disiplinden kopmadan ve tırnak içerisinde Galatasaray Fenerbahçe'yi eze eze üç sıfır yenmeyi başardı. Yani ben biraz hani konuşmayacaktım ama saha içi e, oyunu nasıl bulduğunu merak ediyorum abi derbi özelinde.
Şimdi Galatasaray çok net bir şekilde Fenerbahçe karşısında üstün bir futbol oynadı ve kalite farkını ortaya koydu. Burada üç kişiyi özel olarak tebrik etmek istiyorum. Sayın Başkan Dursun Özbek, Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur ve Teknik Direktör Okan Buruk. Ee, Sayın Başkan son maçın ne kadar önemli olduğunu, şampiyonluk gelse dahi Fenerbahçe derbisinin onlar için büyük önem teşkil ettiğini karşılaşma öncesinde açıkladığı yirmi milyon liralık primle ortaya koydu.
Erden Timur karşılaşma günü çok fazla soyunma odasında konuşma yapan bir karakter değildir Erden Timur. Hatta bu sezon ikinci kez yaptı. Maçtan önce soyunma odasına girdi ve dedi ki sizin haklı şampiyonluğunuza dil uzatanlar var. Bu da Fenerbahçe Kulübü. Çıkın, kalitenizi ve bu şampiyonluğu ne kadar hak ettiğinizi onları yenerek gösterin. Eğer kazanmazsanız, Fenerbahçe'yi mağlup etmezseniz şampiyonluk kutlamasına da gelmeyeceğim dedi. Çok net bir şekilde bu galibiyeti ne kadar istediğini futbolculara yaptığı bu konuşmayla ortaya koydu. Ve Okan Hoca da doğru on bir, hiç şampiyon olsa dahi e, galibiyet planını bozmadan e, iyi bir teknik adamlık performansı sergiledi. E, işte Berkan Zaniolo ve e, aynı zamanda e, Barış Alper e, hamlesi geldi. Aslında bu sezon derbilere damga vuran Okan Buruk vardı. Bütün büyük maçlarda bir sürpriz yaptı Okan Buruk. Kadıköy'de santraforsuz çıktı. Gomis, Icardi, Torreira kenardaydı. Herkes beraberliği oynayacak Galatasaray derken belki de bu hikayede en sansasyonel futbolunu oynadı Kadıköy'de Galatasaray. Beşiktaş maçında bir anda Barış Alper'i sahaya attı. Asistle katkı aldı. Başakşehir maçında sezona çok kötü başlayan Kerem'i motive edip sahaya sürdü. Başakşehir geçmişinden dolayı yedi sıfırlık skor ortaya çıktı. Ve son maç Berkan, Barış Alper, Zaniolo hamlesi. Berkan, Kazımcan'la birlikte Arda Güler'i bence e, ülkemizin en yetenekli futbolcusunu çok iyi durdurdu. Zaniolo iki gol attı. Barış Alper asist yaptı. Tebrikler Okan Buruk, tebrikler Galatasaray. Ama şunu söyleyeyim sadece. Ee, karşılaşma öncesinde İsmail Yüksek'in yaptığı açıklama son derece rahatsız edici. Kendi kariyeri açısından bence rahatsız edici. Fenerbahçe açısından rahatsız edici. Belli ki e, bu açıklama metni dikte ettirilmiş. Ben İsmail Yüksek'in bir futbolcu olarak, bir profesyonel oyuncu olarak kendi görüşü olduğunu düşünmüyorum.
Burada bir ek yapabilir miyim abi? Ee, sevgili Mehmet Ayan ki savunma arkasında ve aykırı sorularda da bu sezon e, yıldızı parlayan isimlerden biri. E, bu konuyla alakalı sezon başında İsmail Yüksek'le e, sohbet ettiğini ve İsmail'in hiç böyle şeyler söyleyecek bir e, karakteri olmadığını da dile getirdi.
Tabii canım. Çok net. Yani belli. Zaten bunu Fenerbahçe kulübü bir gelenek haline getirdi Ali Koç yönetiminde. Her başarısızlıkta faturayı başkasına kesmek. Ya bir kere de çuvaldızı kendinize batırın ya. Nerede hata yaptık deyin. Tebrik edin. Olmadı deyin. Daha iyisini yapacağız deyin. Ama sürekli suçlu Fatih Terim, suçlu Şenol Güneş, suçlu M H K, suçlu T F F, suçlu Beşiktaş, Galatasaray şampiyonluğa ulaşamayınca.
E sizin hiç suçunuz yok başarısızlıkta. Transfer politikanız doğru, oyun planınız doğru, teknik adam tercihleriniz doğru demek ki. Böyle düşünüyorsunuz. Evet. Ama bu kafayla gittiği sürece Fenerbahçe, çok açık söylüyorum, şampiyon olamaz. Yani sen Kadıköy'de Beşiktaş'tan dört yemişsin. Galatasaray'dan iki maçta altı tane gol yemişsin. Bir tane derbi galibiyetin yok. Bir gol atmışsın sadece derbilerde. Bir puan almışsın. Düşen takımlara yedi puan vermişsin. Galatasaray'ın haklı şampiyonluk elde ettiğini düşünmüyorum diyorsun. Ya herkes güler bu açıklamaya.
Öyle.
Fenerbahçe taraftarının da, sağduyulu taraftarının da ben bu görüşe katılmadığı e, inancındayım. En azından çevremdeki Fenerbahçeli dostlarım da bunu çok açık bir şekilde dile getiriyor. Galatasaray hak etmiştir. Zaten Süper Lig puan ortalamasının tarihin çok üstünde bir rakamla şampiyon oldu. Ve Galatasaray'ın başarısını aslında bu sezonki Beşiktaş ve Fenerbahçe üzerinden görmek lazım. Beşiktaş çok iyi bir çıkışa imza attı. Fenerbahçe e, iyi bir puan ortalamasına sahip oldu. Ama Galatasaray çok e, üst düzey bir performans sergiledi. Galibiyet serileri, büyük maçlardaki oyun. O yüzden e, ben Galatasaray'ın hak ederek e, şampiyon olduğu görüşündeyim.
Evet ya ben bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe'nin operasyonu çok kötü yönettiğini, hem saha içi operasyonun kötü olduğunu hem de saha dışındaki operasyonun kötü olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten Galatasaray son derece hak ederek bir şampiyonluk kazanmıştır. Derbi performansları son derece iyidir. Burada kesinlikle tebrik etmek ve öz eleştiri yapmak gerekiyor diye düşünüyorum ben naçizane.
Katılıyorum. Şöyle bir ilave yapayım. Futbolda tek adam zihniyeti başarı getirmez. Çok açık bir şekilde. Fenerbahçe'de tek adam zihniyeti var. Olmaz.
Bugün
Galatasaray'daysa hem e, transfer planlaması hem de başarı sürecinde ya da başarısızlık sürecinde paylaşım vardı. Başarıyı paylaşabilmek ayrı bir olaydır. Ama Galatasaray bunu çok iyi yaptı. Bence bunu anlatan kare ne biliyor musun? Bu kadronun kurulmasında Erden Timur'un çok büyük bir payı var. Sen de şampiyonluk gecesinde oradaydın. Tribünler Erden Timur'u iki kez e, taraftar çağırdı. Sevgi gösterisinde bulundu. Erden Timur ne yaptı? Önce Ankara dönüşünde uçakta Dursun Özbek'in elini öptü. Sonra şampiyonluk kutlamasında platforma çıkar çıkmaz Dursun Özbek'in elini öptü. Galatasaray'da başarı da kriz anları da paylaşılarak, görev dağılımı yapılarak kadro planlaması da bu şekilde organize edildi.
Fenerbahçe'de böyle bir figür yok mesela abi. Yani bu sezon Erden Timur var.
Yok. Çünkü ikinci adam yok. Mesela diyecekler ki belki programı izleyenler. E tek adam zihniyeti diyorsun, başarı getirmez diyorsun. E Galatasaray Fatih Terim yıllarca diyecekler. Fatih Terim'in yanında Ali Dürüst vardı. doksan altı iki bin. Faruk Süren vardı. doksan altı iki bin.
Abi saha içine gel.
Abdurrahim Albayrak vardı.
Evet.
iki bin on bir iki bin on üç.
Yardımcıları da önemli figürdü zaten Fatih Hoca'nın.
Ne zaman ki mesela e, Fatih Terim'in en yakınındakiler gitti, Fatih Terim başarısız oldu.
Evet.
Tek adam zihniyeti başarı getirmez. İsmin ne olursa olsun.
Mesela e, iki bin beş iki bin altı sezonunda Adnan Polat henüz başkan değilken yirmi kırk beş diye bir söylemi vardır. Hatırlarsın abi.
Tabii.
Orada da başkan değilken yani Erden Timur vari bir yıldızı parlayan isimlerden biriydi.
Tabii ki.
Yani Fenerbahçe'de böyle bir figür Aziz Yıldırım döneminde de yoktu. Ee, Ali Koç döneminde de yok. Olacak gibi de gözükmüyor.
Ya zaman zaman Aziz Yıldırım döneminde vardı aslında. Yani Hakan Bilal Kutlualp vardı. Ee, işte e, Hasan Çetinkaya vardı e, takımın başında.
Transfer konusunda diyorsun daha çok.
E, zaman zaman vardı aslında. Yani başarılı olduğu dönemlerde vardı bence Fenerbahçe'de de ikinci adamlar.
Ee, biraz böyle Icardi'yi konuşacağız ama kutlamalarla alakalı da bazı eleştiriler söz konusu abi. İkimiz de maçtaydık. Ee, bazı aksaklıklar oldu. Ben bunu tabii maç günü kutlama gibi bir operasyon olduğu için e, biraz ona yoruyorum. Yani maç dışında bir e, maçtan sonraki günlerde bir kutlama olsaydı daha iyi bir planlama, operasyon yapılabilirdi. Bu eleştirilerle alakalı ne düşünüyorsun?
Şimdi e, bir kere tabii ki zaman sıkıntısı vardı. E, futbolcular pazartesi günü tatile çıkmak istedi. Hatta Ankaragücü maçında şampiyonluk gelince Florya'nın zemini bozulmaması için tesisler dahi açılmayacaktı. Ama Icardi, Muslera, işte Kerem, Oliveira, Mertens, biz bu şampiyonluğu taraftarımızla kutlamak istiyoruz deyince gece üçte Florya Metin Oktay tesislerinin kapısı açıldı. Ve Galatasaray başka opsiyon olmadığı için hem derbiyi hem işte şampiyonluk e, kutlamasını aynı güne sığdırmak zorunda kaldı. E bu yüzden de evet bazen e, açıkçası organizasyon konusunda aksaklıklar yaşandı. Ama ben açıkçası program olarak, şampiyonluk programı olarak işte görsel şovlar, aslan hologramı, e, oyuncuların seçtiği şarkılarla tribüne gelmesi, Icardi Simge düeti, e, Aleyna Tilki Gomis ve aynı zamanda parantez açıyorum, helal olsun size diyorum.
Aleyna Tilki de oradaydı.
E, Abdülkerim ve Emre Taşdemir'in eski takım arkadaşlarını unutmaması iz bırakan olaylardı. E, fakat sadece benim eleştirim saha içine çok fazla kişi alındı. Yani e, oyunculara sarılanlar, atlayanlar, e, Yakın arkadaşları, yani platformda oyuncuların arkadaşlarının olmaması lazımdı. Ama tabii ki böyle aksaklıklar da olabilir. Ee,
Yani biz orada tabii görev için oradaydık ama taraftarlar bile <laughs> içerideydi yani.
tabii tabii tabii. tabii. Ya ben e, maç sonu mix zone'a indim kutlama sonrasında.
Evet.
Böyle <laughs> böyle bir mix zone görmedim ben.
Evet. Evet, <laughs> evet. Gerçekten tarihe geçti. Ve Icardi abi. Sezon boyunca çok çok az olumsuz şeyler <laughs> konuştuk burada seninle. E, performans odaklıydı belki ama gerçekten e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun sadece Galatasaray açısından değil, bence bundan yirmi yıl sonra bir belgesel yapılsa, bir video yapılsa en çok bahsedilen isim Icardi olacaktır diye düşünüyorum. E, tabii taraftarlar da çok memnun ve diyorlar ki Icardi kalsın, gitmesin, aşkın olayım diyorlar.
Aşkın olayım diyorlar. <laughs>
Hala zafer sarhoşluğu var Galatasaraylılarda. Icardi de sanırım İstanbul'dan ayrıldı. E, nasıl bir süreç olacak?
Ülkesine gitti.
Galatasaray e, Paris Saint-Germain'le görüşüyor mu? Neler göreceğiz? Açıkçası ben bir gazeteci olarak Fenerbahçeli de olsam Icardi'nin kalması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Ee, yani spor sektörüne de çok büyük katkısı var, onu da söyleyeyim yani.
Ya böyle isimler marka değeri katar senin ülkene zaten.
Tabii ki, tabii ki. Kalacak mı, gidecek mi? Galatasaray'ın planı ne? Icardi'nin düşüncesine senden alalım abi.
Ya Icardi zaten e, açıklamalarıyla Galatasaray'da kalmak istediğini defalarca kez söyledi. Yani bir cümlesi var mesela, şampiyonluk gecesi kimse beni Galatasaray kadar sevmedi. Ve hiçbir yerde sevilmeyen adam Inter'le sorun yaşadı. Paris Saint-Germain kulübünde öte yandan Icardi muamelesi gördü. Ama burada gerçek bir yıldız olduğunu hissettirdi Galatasaray ve Türkiye diyelim. Çok açık bir şekilde. O yüzden Icardi kalmak istiyor. Ama profesyonel bir oyuncu olduğunu unutmamak lazım. Bütün Avrupa'nın performansını dikkatle izlediği bir isim ki her Galatasaray maçından sonra Fransızlar, İtalyanlar hep Icardi'yi manşetlere taşıdılar. Çünkü çok farklı bir oyun ortaya koydu. Bu şampiyonluğun ana kahramanı çok açık bir şekilde. Ligin dengesini bozan adam. Bazı transferler vardır. Yani rakiplerinin de e, mental olarak dengesini bozar, moralini bozar. Icardi öyle bir isimdi. Ben aylar evvel, e, belki dört beş ay önce Icardi Drogba'dan daha büyük futbolcu Galatasaray tarihinde dediğimde eleştirenler olmuştu. Bugün eminim ki hepsi benden taraf. Ne Drogba, ne Jardel, kimi sayarsanız sayın. Hiç kimse bir sezonda Icardi kadar Galatasaray'a böyle inanılmaz fark yaratan ve şampiyonluk getiren bir performans sergilemedi. Ama sadece performans değil, Galatasaray'ın bu kadar kararlı, inatçı bir tutum sergilemesi Icardi konusunda. Sadece saha içi değil, saha dışında Florya'daki ahçısı, malzemecisi, güvenliği hepsi Icardi'yi seviyor. Çünkü bir şeye e, ihtiyaç duyulduğu zaman, biri için, bir personel için yardım yapılacağı zaman en çok elini cebine atan Icardi. Herkese insan gibi davranan, egodan, kibirden arınmış isim Icardi.
Evet. Ve bugün yardımcısını story atmış abi. Çok büyük katkısı var üzerimde. Çok teşekkür ediyorum diye.
Galatasaray Kulübü'ndeki personelleriyle sayısız hikaye paylaştı.
Evet. Evet, evet, evet. Yani çok
Türkiye'yi paylaştı, Türkçe mesaj paylaştı. Her on iki milyon takipçisi var.
Hı hı.
Neredeyse her postu bu sezon Galatasaray.
Evet. Yani profesyonel.
Ve ailesi de burada yaşıyor.
Evet.
Drogba'sı vesaire birçok yıldız bunu yapmadı. Ailesini İstanbul'a bile getirmedi. Icardi burayı hani derler ya iliklerine kadar yaşadı. Ve takım oyuncusu. Sinirlendiği zaman da gözü hiçbir şey görmüyor. İşte e, bu hikayenin ana kahramanlarından biri, şampiyonluğun öyküsünü yazıyorum ben Hürriyet Gazetesi'ne. Müthiş bir olay, müthiş bir örnek. Başakşehir kupa maçı, ligdeki yedi sıfırlık galibiyetin ardından ilk karşılaşma ve Başakşehir çok sert bir futbol ortaya koyuyor ilk yarıda. Ama Galatasaray buna karşılık veremiyor. Icardi soyunma odasına giriyor, diyor ki kız gibi oynuyorsunuz. Erkek gibi oynayacaksınız. Rakibin bu sert oyununa karşılık verin. Eğer bunu yapamayacak olan olursa ilk antrenmanda çift alar, onu sakatlarım diyor. Yani o kadar çok Galatasaray'ı hissetti, aidiyet duydu ki hele ki kiralık yıldız futbolcudan bunu kolay kolay göremezsiniz. Hani onda bir ihtimal.
Beklemek de anlamsız olur hatta. Ama
Süper Lig için çok üst düzey bir oyuncu ama bonservis konusunda bir sıkıntı yaşanmaz. Zaten görüşmelerin e, seyri de onu gösteriyor. Paris Saint-Germain on milyon euro istiyor. Galatasaray yedi buçuk veriyor ama aradaki fark iki buçuk. Çözülür bu. Galatasaray bunu çözer. Önemli olan Icardi tarafı. Çünkü Roma, çünkü Atletico Madrid
Juventus duydum ben bir.
olabilir. Yani hiçbir kulübe şaşırmazsın Icardi'nin bu performansından sonra. Yani Manchester City desen hadi canım demezsin.
Yok. Dünyanın her takımında e, as dokuz numara olabilecek kalitede bir golcü zaten.
Yani hele ki e, böyle bir santrafor enflasyonu varken dünya futbolunda.
Evet.
Karim Benzema ayrıldı Real Madrid'den. Gitti adam. Paraya gitti. E şimdi e, bu ortamda e, Galatasaray'ın Icardi ile anlaşması lazım. Dilerim ki bunu da başarırlar. Çünkü Ana plan belli. Önce Icardi. Sayısız isim yazılıyor işte. Tielemans, ne bileyim Kante, e, Tavares vesaire.
Lukaku duydum ben de.
Ya bak, geçen konuşuyorduk. Değil Lukaku, değil Firmino. Artık Icardi'den sonra bunlarla tatmin edemezsin Galatasaray taraftarını. Icardi istiyor bu taraftar. Çok açık. Yani geçen söyledim. Firmino hani asitsiz kola gibi şu an.
Evet.
Galatasaray için. Icardi. Ve Erden Timur'un ilk planı da Icardi. Dilerim ki başarılı olur.
Önümüzdeki haftaki bölümde transfer ağırlıklı bir bölüm yapacağız zaten abi. Ama e, şu an için hani ayrılacağı kesin olan tek bir isim var gibi görünüyor. O da Gomis ki kendisi zaten maçtan sonra da açıklamada bulundu. E, Gomis'i takip edecek oyuncular olacak mı Galatasaray'da? Bununla alakalı da bilgi alabiliriz.
Ee, olacak. Yani Gomis'in kontratı bittiği için zaten. Bir de yaşı belli bir noktaya ulaştığı için ee, ayrılıyor Galatasaray'dan ama Galatasaray'a bu şampiyonlukta çok önemli katkı sağladı. Hangi sezon bu formayı giydiyse hep başarılı oldu. Rekorlar kırdı Süper Lig'de. Ve takımın çimentosuydu. Bu ifade Erden Timur'un ifadesi. Gomis krizini de Galatasaray çok iyi yönetti. Affederek takıma kazandırdı. Aynı Melo Riera olayına benzer görüyorum. Hatta Sayın Erden Timur'un başkana bir sözü var. Sözleşme feshi ya da kadro dışı konusu gündeme geldiğinde gerçek bir kaptan gibi davranıyor. Futbolcuların hepsi onu seviyor. Affedilmesi için görüştüler. Bu adam takımın çimentosu, eğer final haftalarında kadro dışı bırakırsak belki de takımı kaybederiz. Bu kadar önemli bir oyuncu. Kerem geçtiğimiz sene röportaj yapmıştım. Gomis'in ona anlattıklarını anlatıyor. Avrupa'da nasıl bir futbolcu olabilirim, Premier Lig'de nasıl oynarım? Gomis her maçtan, her antrenmandan sonra bana telkinlerde bulunuyor diyor. Genç oyuncuları alıyor, yemeğe götürüyor. Bir kaptan gibi davrandı Gomis. O yüzden saygıyı sonuna kadar hak ediyor. Bunu söyleyelim. Kimler izler? Ee, bence Nelson gider. Bence Sacha Boey gitti.
Çok da iyi bir teklif aldı galiba.
Onu söyleyebilirim. Ee, yani Sacha Boey için yirmi milyon euroları dahi Galatasaray böyle mı acaba diye düşünüyor. Ee, zaten hali hazırda Premier Lig'den gelen on yedi milyon euroluk resmi bir teklif var. Ya Sacha Boey artık Premier Lig futbolcusu oldu. Çok açık bir şekilde. Ve göreceğiz uzun yıllarda Avrupa futbolunda e, çok farklı ve fark yaratan oyuncu ve sağ bek olacak. Ya Fenerbahçe derbisindeki performansı bu ligin e, en dikkat çeken oyuncusu Valencia.
Valencia'ya adım attırmadı. Çok açık bir şekilde. Yani o yüzden e, Sacha Boey artık bir star olma yoluna girdi ve kadroda tutmak kolay değil. O yüzden Galatasaray sağ bek transferi yapacak. Sacha Boey'den de ciddi bir rakam kazanacak. Nelsson'a gelecek olursak, Nelsson'un kontratında bir madde var. yirmi beş milyon euro. E, Tottenham'ın çok açık bir isteği var. İtalyan kulüplerinin isteği var. Ve Galatasaray'ın sezon başında Nelsson'a verdiği bir söz var. Bu sezon kal. Sezon sonunda şampiyonluğunu yaşa. Transferinde gerekli kolaylığı sağlayacağız. O yüzden de Galatasaray şu anda B planlarını yapmaya başladı. Ben Nelsson'un da kalma ihtimalinin oldukça düşük olduğunu düşünüyorum ama Sacha Boey için gitti ifadesini kullanabilirim.
Evet. Dediğim gibi önümüzdeki haftaki Gündem Galatasaray bölümünde bu transfer konularını daha iyi işleyeceğiz. Bu süreçte de yeni gelişmeler de olabilir tabii ki. Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir sezon oldu. Seninle güzel sohbetler ettik. İzleyicilerimizin katkıları da oldu sağ olsunlar. İlgi gösterdiler. Ama bizi takip etmeye devam edin diyelim. Hem e, abone olup hem de yorumlarınızla destek verirseniz seviniriz. Önümüzdeki sezon görüşmek üzere Gündem Galatasaray'da diyelim. Gerçi önümüzdeki hafta transferi konuşacağız ama herkese güzel bir yaz tatili diliyorum.
Evet.
Çünkü yorucu bir sezon yaşadı herkes. Stres, zaman zaman sıkıntılar tavan yaptı. Herkese iyi tatiller.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve yorum yapmanızı bekliyoruz diyelim.